Muhammed, çok zor bir soruyu çok kolay bir çözümleme yapacağız. Sihirli dokunuş yapacağız. Nerede ipucu arıyoruz? Bu bir diferansiyel denklem. Aklıma dikkat çektiğim hemen aradaki eksiye aklım yoğunlaşıyor. Bu eksi nereden hatırlıyoruz? Bölmenin kuralından eksi hatırlıyoruz. Bak, bölmenin türev kuralı değil mi Muhammed? O zaman hocam burada bölme nerede? Bölmeyi hemen her tarafı x üzeri 4'e böldüğümde x çarpı y üssü eksi 2y bölü kareli bir ifade olması gerekiyor. Eşittir 1. Tamam mıyız Muhammed? O zaman f bölü g'de alttaki x kareymiş. Yukarıda x kare hiç yok ki. O zaman her tarafı x kare x ile çarpmam gerektiğini anlıyorum. Dolayısıyla ne oldu şimdi burası? Hocam şu ifade x kare y üssü eksi 2yx bölü x karenin karesi eşittir x'e. Hocam bu zaten y bölü x karenin türevi. O zaman her tarafı integre edersen türev integral birbirini götürür. Burada y bölü x kare kalır. X'in integrali x kare bölü 2 artı c'dir. Her tarafı x kare ile çarparsan y buradan x üzeri 4 bölü 2 artı c x kare bunun çözümlemesi.